Burası neresi ya? Burası zenginin eski evi değil mi? Hmm, ne oluyor ya? Ne? Burası neresi? Burası Ahmet abi. Ahmet abi diyorum bak arkadaşlar. Kerem komiserlerin şehri değil mi? Aa. M C P şehrine geldik.
Lay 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 lay.
O ses ne? Ahmet abi. Aa. Ahmet abi. Ahmet abi bu karakter ne?
Ya kanka karakterimde sorun oluştu yemin ederim.
Nasıl? Benim karakterim iyi. Arkadaşlar bakın Ferit karakteri. Arkadaşlar gelmişken Ahmet abi trolleyelim. Bu şehirdekiler nerede ya?
Onlar şu anda sunucuda değiller.
Ha. Hem ne oldu, sana mı bıraktılar burayı?
Evet. Burası artık bana emanet.
Aa. Tamam hadi görüşürüz.
Gel lan buraya.
Ne oldu Ahmet abi?
Kanun namına teslim ol.
Ahmet abi ben ne yaptım?
Kanun namına teslim ol.
Ahmet abi ben ne yaptım? Aa, Ahmet abi ya.
Gel bakayım benimle. Yürü yürü.
Nereye? Arkadaşlar.
Karakola gel. Gel benimle. Kaçma. Kanun namına teslim ol. Her ya da geç yakalayacağım seni Ferit.
Ben ne yaptım arkadaşlar?
Gel buraya.
Akka parka gireyim. Gir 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 gir. Ha!
Nerede lan bu?
Bu da gözüküyor.
Nerede lan bu?
Büyük havuza atlamam lazım.
Bunu bir bulsam var ya. Fışkiye niye böyle?
Ay.
Of, ne kadar yüksek.
Arkasına geçeyim.
Birazcık kaydıraktan kayalım. Lan deniz anaları var.
Bak kaç.
Deniz anaları kanun namına teslim olun.
Kaç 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 kaç. Ah kaçtık arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman bugünün amacı da Ahmet abi M C P şehrinde delirtmek olsun mu? Olsun. Ha burada fakirin evi, Kerem komiserin evi, zenginin evi.
O ses nereden geldi ya?
Sonra aa burada zombilerin evi de var. Kral zombinin evi de var. Hakikaten la. Hakikaten her yer var.
Ferit. Kanun namına Teslim ol.
Aa!
Tutuklusun. Tutuklusun Feride, tutuklusun. Gel buraya. Ben kırk yıllık polisim Ahmet abiyim ben. Görüyorum seni. Peşini bırakmayacağım Feride. Gördüm seni. Gel buraya. Kaçamazsın benden. Allah aralara girdi ama is ismini görüyorum da ismi gitti.
Hayır, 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 hayır. Aa, gitti.
Evet arkadaşlar, bu ne ya?
Dur eğilim.
İnsan ölmek demek. Ölmek.
Ne diyor bu ya? Havalara girmiş arkadaşlar.
Allah bilir.
Böyle her yeri de göz.
Allah bilir.
Aa, burası güvenli kale. Aa, cami. Allahu Ekber.
Lay la lay la lay la.
Allahu Ekber. Ay. Cami. Arkadaşlar şimdi birazcık kışkırtma sırası bizde. Bizim de birkaç bildiğimiz var. Ahmet abi. Ahmet abi.
Nerede lan bu?
Ahmet abi.
İsmi de yok.
Ahmet abi.
Şehrin neresindesin?
Ahmet abi. Karakolun önüne gel.
Bekle orada bekle.
Tutuklayabilirsin beni.
Dur şimdi.
Evet arkadaşlar. Ahmet abi.
Lay lay lay. He ne oldu? Kanun namına tutuklusun. Gel lan buraya. Ben seni görmüyorum değil mi?
Kaç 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 abi kaç abi kaç abi kaç abi kaç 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 kaç. Vallahi bastım, vallahi bastım.
Allah beni geri püskürtüyor. Sıktım.
Aa. Arkadaşlar okula gideceğim.
Gel lan buraya. Mermimi doldurdum. Nereye? Bir yere ışınlan. Nerede? Neredesin?
Aa!
Gel lan buraya. Ah! Kafasına sıkmadım. Nasıl kaçtı? Gel lan buraya. Yok kaçamaz.
Kaçtım bile Ahmet abi. Ahmet abi yaşlısın.
Ulan moruk. Ay bak.
Kaç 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 kaç.
Sıkamıyorum sıkamıyorum la. La. Oo sıktım. Allah beni. Vallahi bastım, billahi bastım, tillahi bastım. Vallahi bastım, vallahi bastım, billahi bastım, billahi bastım.
Kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç. Acaba Tepegöz sunucuda mı? Herkes yok değil mi? Hiç kimse yoktu ya. Doğru. Kaç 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 kaç.
Gel lan buraya, gel lan. Gördüm. Feride gel buraya, kanun namına tutuklusun.
Beni bulamazsın Ahmet abi.
Kim demiş? İsmini görüyorum ama Feride.
Öyle mi?
Binaya girdi. Binaya girmedi de bir yere gitti. Sağa mı gitti, sola mı şimdi? Sağa döndü. Tekrar. İsmini gördüm, gel lan. Elimde yaylı tüfek var benim. Sende ok varsa bende de yaylı tüfek var kardeş.
Gel buraya. Arkadaşlar canıma bakın.
Arkadaşlar kaçıyor.
Canıma bakın. Aa!
Gel lan. Gel lan, kaçma lan. Sıktım. Kaç kaç kaç, vallahi bastım. Ya Kerem. Ne değişik bir şehir. Kaç diyorum. İsmini.
Neredesin Ahmet abi? Çık, bekliyorum.
Bana nerede pustuğunu biliyorum. Neredesin lan? Bak dua et. Yok lan yok. Nerede lan bu?
Arkadaşlar Aqua Park'ta kayacağım biraz. Biraz da eğlenelim ya. Geldik o kadar.
İsmini görüyorum ama nerede olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar ismini görüyorum ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Arkadaşlar böyle çıkayım. Bu arada arkadaşlar karakterim bu sefer tam benzemiş değil mi? Eğilerek çıkalım ki arkadaşlar ismimizi görmesin.
Ahtapot var. İsmini gördüm, gel buraya Feride, seni de gördüm. Merdivenden ters çıkacağım. Bu kaydıraktan ters çıkacağım.
Ahmet abi.
Yüzme bilmiyorum ben.
Ahmet abi. Bak buradayım.
Neredesin?
Hı.
Allah. Bekle oğlum bekle. Gel lan, kaçma kaçma. Huva.
Oo arkadaşlar canımı kaça indirdi.
Huva.
Hayır düşeceğim.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar öleceğim şimdi.
Allah belanı. Suyun altına girmeseydi.
Suyun içine gönderebilir miyim?
Oh tutturamadım. Oh tutturdum.
Aa tutturdu.
<laughs> Gelemeyeceksin Ferit. Seni öldüreceğim.
Arkadaşlar ne oluyor?
Ben de sıktım seni. Kaçma! Geliyorum oraya.
Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Bunlar
Bir. Hayır, hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel.
geliyorum lan.
Nerede geliyorsun?
Sıktım.
Aaaa! Woohoo!
Ben de kaydıraktan kayarım. Sen beni akılsız mı sandın? O ben tutturamadım, yanımdan geçti.
Kaç, kaç, kaç.
Bak güzel de merdivenden gidiyor. Ben de merdivenden gelirim. Aa, ben yüzme bilmiyorum. Sıktım.
Vallahi kaçtım. Kaç! Allahu Ekber. Bunlar ne la? Kaçtım.
O yanındayım. Sıktım. Gel lan buraya. Arkandayım, merdivendeyim. Sıktım. Ya. Yine sıktım. Mermi, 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 mermi.
Aaaa!
Gel buraya. Kaçma lan korkak. Korkak Ferited, korkak Ferited.
Şu an benim burada olduğumu bilmiyor.
Kim sıktı lan? Lan gördüm Ferited. Uğa.
Hayır. Yardım.
Nişan al.
Hop. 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 Komando taktiği sağ sol sağ sol. No. Buldum.
Uuu. Sıkamadım, sıkamadım, sıkamadım. Yanlış yere sıktım.
Hop. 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 Fabrikaya mı gitsem? Dur. Arkadaşlar pusacağım. Arkadaşlar asla beni bulamaz. Aa!
Allah. Ah bak. Kaçma lan.
Hayır. Hop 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 hop. Vuramaz ki, vuramaz. Vuramaz. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Komando taktiği sağ sol sağ sol.
Kaç kaç kaç. Arkadaşlar bir de nedense şimdi M C P şehri video çektikten sonra şey yapıyormuş. Her yeri sıfırlıyormuş. İşini hiçbir yerini yapmıyorlar. Tabi bazı yerler kalıyormuş da hep öyle kaldığı için. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Vallahi bastım. Aa!
Oo, yanımdan sıyırdı. Nişan al. Ve arkandayım. Ateş.
İyi bir.
Gel lan buraya. Nişan al.
Evet. Nişan aldım, ne oldu sonuç?
Ee, <laughs> neredesin?
Kaç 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 kaç. Abi bas, vallahi bastım, billahi bastım. Kaç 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 kaç. Kerem komiser. Ben de sorumsuz yere bir şey yapmadım sürece sürede beni kovalıyor. Ahmet abi git.
İnşallah. Nişan al vurur.
Atamadı.
Ateş. Dındırı dındırı dındırı.
Tekrar gidelim aynı yere. Burada çok bir şey yapıyoruz, oyalıyoruz. Hop.
Ahtapot atlayışı. Ben yüzme bilmiyorum. Ateş.
E nasıl yüzüyorsun Ahmet abi?
Ben de bilmiyorum. Çünkü derin değil. Gel lan buraya. Ay yanlışlıkla ileri vurdum. Huu.
Ih.
Bir vuruş daha.
Kaç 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 öleceğim.
O aşağı doğru yanımdan sıyırdı.
Ah, arkadaşlar çok bir şaşırttım Ahmet abi.
Geliyorum, arkandayım.
Arkadaşlar Galatasaray ile Union Saint-Gilloise'ın kim kim yenecek yorumlara bekliyoruz. Galatasaray mı yenecek, Union Saint-Gilloise mı? Bence Galatasaray yener gibime geliyor.
Ben Galatasaraylıyım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de Fenerliyim. Şöyle arkadaşlar.
Nişan al.
Oğlum nerede bu?
Arkadaşlar bakın şimdi.
O gördüm ismini lan. Fakirin evinden görünüyor. Lan bunun ismi niye havaya çıktı az önce?
Arkadaşlar inşallah. Arkadaşlar. Arkadaşlar nerede bu?
İnşallah. Te o. Ferit burada bir yerlerde olmalı.
Yerinde dur hadi yerinde.
Şanal. Te. Kim bana bu sıkıyor?
Arkadaşlar ben. Beni görüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam edelim.
Bunu bir görsem var ya mürekkep kesesi var. Kim bana sıktı lan?
Allahu Akbar.
Sıktı.
Kaç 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 kaç.
Gel lan buraya. Du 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 du.
Tepegöz'ün yeri nerede? Mağarasına girsem çok iyi olur aslında.
Aa, tutturamadım herhalde. Oh ya tutturamadım.
Kaç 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 kaç. Arkadaşlar daha fazla Minecraft paralelleri şehrinde yani M C P şehrinde videolar gelmesini istiyorsanız abone olun.
Arkadaşlar ben şu an atlıyorum.
Arkadaşlar bir abone olursak öyle bir güzel video gelecek ki patlama. İnanılmaz güzel bir video gelecek. Yani Tarık'la her şeyi Ayşe'yi evlendirecektik arkadaşlar daha.
O atlayamadım.
Tarık Ayşe'ye şey bir tane ev buldu. Şu an orada yaşıyorlar. Şimdilik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kaç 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 kaç.
Nerede lan bu?
Arkadaşlar. Şimdi.
Vallahi.
Arkadaşlar ben şimdi artık Ahmet abi öldüreceğim. Ah, orada gizlice gideceğim şimdi.
Ey şanlı ordu. E, gel lan buraya.
Ahmet abi özür dilerim. Ahmet abi özür dilerim.
Kimse kimsenin kimsesi değil lan burada. Sıktım. Gel lan buraya.
Yeter Ahmet abi.
Bir sıkıştım. Elimle dalacağım arkadaşlar. Komando tak. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kaçma. Dur, dur.
Arkadaşlar kaç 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 kaç.
Ahmet abi dur yoksa öldürürüm. Dur bak bir şey yapmayacağım. Ahmet abi vurma.
Sen bana vuruyorsun ama.
Tamam şuraya geç. Şuraya geç.
Bak vurma.
Ah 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 ah. Git. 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 Al şu oku da.
Tam sana sıkıyordum ya.
Yeah. Arkadaşlar videomuz burada sona erdi. <laughs> Eşyaları da kaldık garibim. Okunu alalım da. Sizleri aha neye yanıyor lan? Aa ok yanıyormuş bakın.
Arkadaşlar arbaletim yanıyor.
Bak ok yanıyor.
Evet.
Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar tam ok atacakken öldüm.
Bu iki anları da kullanabilirim de neyse. Mesela şu. Neyse biz artık çıkalım. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Kanalımıza özellikle abone olun. Like atmayı boş ver. Özellikle abone olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar sizleri seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir abonede inanılmaz güzel bir video gelecek. Tarık'la Ayşe'yi evlendireceğiz. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz ve bye bye. Görüşürüz.
Evet.